Hayallerim yıkılmadı canım. Benim yavuklum var bir tane. Yavukludan yana sorunumuz, problemimiz yok ya. Vallahi. Yani yavuklum bugün mesaj çekmiş bana. Umut'cum nasılsın demiş. Galiba bir aşk doğuyor artık. En güzelini yapıyorsun be gül yüzlüm. Vallahi. Palden kime takılacaksın ki ya? Palin Allah canını alsın ya. Götleri dört köşe olmuş hepsinin. Kıllı, tipsiz, kel, dişleri yok, yamuk, abaza, sefil. Bunları ne yapacaksın sen gülüm ya? Vallahi billahi. Şimdi Pala kardeş, buradan bulduğun kızla evlenilmez. Evlenirsen gerçekten mezhep, istihap haddin çok geniş bir adam olman lazım. Kardeşim %99'u MSN'de, %40'ı Skippy'de, %20'si Fikibuk'ta, Facebook'ta, efendim çoğusu telefonda. Ya bir karıyla konuşuyorum Adana'dan. Kadın büyük bilgisayar bir tarafında, laptop öbür tarafında, Skippy'de laptopla konuşuyor. Benle MSN'de büyük bilgisayarla, elinde de telefon. Vay babanın amısına, bu nedir ya? Ayıptır arkadaşlar. Önceden bir örf vardı, adet vardı arkadaşlar. Aleykümselam. Önceden bir ar vardı, haya vardı. Hani bir erkek bir kız birbirini görünce böyle bir şey vardı, bir gizem vardı. Şimdi öyle mi ya? Google'in ortasına yazıyorsun, pıttığın 3D görüntüsü, pıttık çıkıyor, dönerek 3D gözüküyor sana. Zurnanın 6D görünüşü, gözlük takıp zurnaya bakıyorsun. Gözüne sokmuş adam zurnayı. Şimdi öyle değil, önceden yetişemiyorduk yani. Vallahi yetişemiyorduk. Bak bu 95'ten sonra çığırdan çıktı ortalık ya. Ya Merilina, yalansa de yalan söylüyorsun. Yani biz 40'lı yaşlara geliyoruz artık. Yani bu kadar kolay ulaşamıyordun. Şimdi 12 yaşında çocuk sana pıttığın hakkında her türlü bilgiyi versin. Zurna nereye kadarı tehlikeli, nereye kadarı tehlikesiz. Onlar konuşuyor, biz böyle bakıyoruz yani. İyi. Ya mırç değil, kıllı bacak falan vardı bu palden önce. Kıllı bacak vardı, bir de şey vardı. Neydi o? Ice Cool falan değil, bunlar değil. Ya öbürü. Öbürü be kardeşim ya. Neydi o? Birazdan adı aklıma gelir. Orada güzel chat yaptık ya. Vallahi. Değil, tutturamadınız. Ulan var ya, sitesi mitesi de var, bir sürü giriyorsun. Halen şey aklıma gelmiyor şimdi.
Abisi benimle tehlike sınırı değil güzelim. Bebişko'ya bak bak bak, bütün şeytanlar içindeki şeytanı döküyor. Bak süper online mi bak. Kaç yaşına geldim ilk defa bir chat ismi duydum. Süper online. Vay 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 vay. Değil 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 abisi. Bizler küfüre karşı insanlarız. Onun için durum böyle. Değil be kardeşim ya. Değil. Neyse siktir edin. Yani şimdi senin sanaldan bulduğun bir kız, bakın arkadaşlar. Bu da çok acıdır. Buradaki Trabzonlu arkadaşlar yanlış anlamayın. Efendim canım. Siz burada biriyle sevgili oldunuz mu? Gül yüzlü hanım. Buradan tanıdığım bazı bayanlar oldu ama hepsi hayal kırıklığı. Yani çok büyük hayal kırıklığı yaşattılar bana. Yani hani biz demiştik ya, yüreğimiz elimizde, söylediğimiz gibi yaşayan insanız, konuştuğumuz gibi yaşayan tipiz. Hani biz diyoruz kardeşim işte 128 kiloyuz, 1.94 boyumuz var. Şimdi karşımıza 96 kilo karı geliyor, 1 metre 20 santim boyu var. Bu nedir ya? Ya senin Allah belacını versin. Adile Naşit'in bile yarısı kadar boyun var. Sen cep telefonu gibi bir karısın. Senin ne işin var bir deveyle? Karı geliyor şimdi bizim kemerimize kadar boyu var. Ben şimdi bundan bakıyorum, o bana gökdelen gibi bakıyor. Ya ben seninle ne konuşayım? Çaycı Hüseyin gibi boyun var şimdi hacı, ben ne konuşayım seninle ya? Ben senin elini nasıl tutayım böyle? Eğileyim aşağı, elini tutayım, yürüyeyim, belim yerde olur mu? Olmaz, olmaz. İn aşağı öp onu, çık yukarı bir şeyler yap, tek olmaz. Onun için burada tanıdıklarımızdan gül yüzlüm. Bayağı bir hayal kırıklığına uğradık gülüm. Durum böyle. Yani birçoğu vitaminsizdi zaten. Birçoğunun son kullanma tarihi geçmiş. Birçoğu ölmüş artık. Ezan sesini duysa teslim olacak. Canını, ruhunu teslim edecek. Ölmüş amına. Birçoğu ahı gitmiş, vahı kalmış. Birçoğu dedim ya sana artık kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış. Şimdi nasıl olacak be güzel kardeşim ya? Şaşırdık kaldık işte. Durum böyle. Yani.